Yukarıda verilen eşitliğe göre x ile y arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki eşitliğe baktığımızda arkadaşlar 9'un herhangi bir kuvveti 5'in herhangi bir kuvvetine eşittir demiş. Bunlar ancak ne zaman eşit olabilirler arkadaşlar? 9 üzeri 0 eşittir 5 üzeri 0'da. Yani 1 eşittir 1 durumunda eşitlenebilirler. Bu durumda 9'un kuvvetine bakacak olursak buradan 2x artı 3y eksi 13'ün 0 olması gerekir. Eksi 13'ü karşıya atalım arkadaşlar. 2x artı 3y eşittir 13 olacaktır. Diğer taraftan 5'in kuvvetinin de arkadaşlar 0 olması gerekir. Yani 2y artı 3x eksi 12 eşittir 0 olmalı. Eksi 12'yi karşıya attığımızda 2y artı 3x eşittir 12 olmalı. Aslında bu arkadaşlar iki bilinmeyenli denklem sistemi çözümü. Fakat gözünüz korkmasın, sadece dinleyin, öğrenin. Buradan arkadaşlar her iki denklemi alıyorum, taraf tarafa topluyorum. Yani 2x artı 3y eşittir 13. Diğer taraftan 2y artı 3x eşittir 12. Taraf tarafa topladığımızda 2x 3x daha arkadaşlar 5x yapacaktır. 3y 2y daha 5y eşittir. Karşı tarafı topladığımızda 13, 12 daha 25 yapacaktır. Her ikisini arkadaşlar 5 parantezine aldığımızda yani 5 parantezinde x artı y eşittir 25 ise 5 karşıya bölüm olarak geçecek. X artı y eşittir 25 bölü 5'ten 5 bulunacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğindedir.